Buse Gelin'in yatak odası şık spor tarzda dekore edilmiş. Bej rengi, aplikli, tedi yatak başlığı ebat olarak epey büyük. Gelinimiz bohem tarzdaki başlığını şal desenli klasik bir örtüyle kombinlemiş. Odanın metrekaresi küçük olduğundan şifonyerli makyaj masası ve yatak arasında neredeyse geçiş boşluğu kalmamış. Pencerelerde karartma storlar, beyaz tam boy tüller ve antrasit rengi fon perdeler mevcut. Gelinimiz perdeleri gibi peluş halısını da antrasit renginde kullanmış. Kırık beyaz metal sarkıt avize odanın tarzına nazaran fazla spor bir model. Giyinme odasına baktığımızda küçük metrekarenin güzel bir şekilde değerlendirildiğini görüyoruz. Mobilyaların takımı olan bronz kulplu gardırop sade ve şık bir modele sahip. Gelinimiz giyinme odasına hem divan gibi oturulan hem de yatak olarak kullanılan ahşap bir daybed koymuş. Zeminde kırık beyaz yansımalı bir halı tercih edilmiş. Son olarak gelinimize bronz gövdeli opal başlıklı avizeyi yatak odasına asmasını tavsiye ediyor ve sözü sunucumuz Buse Varol'a bırakıyoruz.
Buse'cim yatak odandayız. Yatak odanın tarzını nasıl tanımlıyorsun?
Evet Buse Hanım.
Bohem mi yine?
Spor şık yatak odam.
Şık.
Buse Hanım, ben araya girmek istiyorum. Kızlar ve Buse Hanım ilk defa spor şık dedi, alkışlıyorum. Çünkü evim bohem demişti bize, hem mutfakta hem oturma salonunda. Peki nerede burada bohem?
Evim genel olarak bohem konseptli demiştim.
Peki yatak odası genele girmiyor mu?
Ama genel olarak tamamen ben bohem demiyorum size. Genel olarak.
Bence salonda o kadar bohem parça vardı ki Buse için genel oldu.
Başlıktan dolayı mı öyle diyorsun? Yatağın başlığından.
Spor ve şık, evet.
Yatağın başlığı bence bohem.
Tedi kumaş.
Tedi kumaş.
Bu aynalar daha şık.
Aynalarda spor şık. Evet.
Evet.
Ama başlık,
Yatağın başlığı spor. O sebepten dolayı spor ve şık diye
Yatağın başlığı
Aslında
adlandırdım size.
bohem.
bohem, evet.
evet
Bohem yatağın
Daha
ondan.
başlığı.
bohem tarzı.
Hı hı.
Yatağın başlığı büyük mü kalmış sence?
Yatak odasına mı?
Yok, yatağa göre.
Yatağa göre uzun kalmış biraz daha.
Hani uzun kalmış.
Aplikler olduğu için yatağın boyutu gayet yeterli, ideal.
Buse, ölçü almadan mı bu başlığı aldınız yoksa?
Hayır, ölçü almadan değil, her şey ölçülü bir şekilde aldık.
Bu odaya göre mi seçtin gerçekten bu başlığı?
Evet, sadece yatak koymak istiyordum ben bu odaya. Giyinme odasında, evet, giyinme odasına
Zaten dolabın diğer odada.
Bildiğim kadarıyla normalde bu başlıkların komodinleri de oluyor.
ben komodinlerimi çıkarttırdım.
Çünkü sığmıyor. Çünkü buraya uygun değil zaten.
Yok, burada yeterli kadar benim şeylerim, çekmecelerim var. O sebepten dolayı çıkarttım. Her şeyim tam.
Peki yine bunun takımı böyle bu aynanın takımı mıydı komodinlerde?
Hı hı, evet ama aynalı değildi.
Bütündü. Değildi.
Böyle çekmecelerde aynı çekmecesi.
Bence kombinsiz de çok göze batmıyor zaten.
Hı hı.
Çünkü lambederlerim var galiba orada.
Evet.
Peki mobilyaları ne kadar aldın?
Yatak odam 100.000 TL.
Ne zaman aldın?
Bir yıl. Bir yıl önce. Evlenmeden önce.
100.000 TL. İyi, fiyatı da gayet iyiymiş.
Bence çok pahalı.
Peki halıyla fon perde
Yani biraz yüksek.
Biraz yüksek.
neden koyu renk seçtin?
Hani bence uymamış koyu renk.
Ben bej ve gri'nin uyumunu çok seviyorum. Çok yakıştırıyorum. Halımla perdemi yatak odasına bir koyuluk katmak istedim açıkçası yatak odasına.
Keşke böyle bir mesela koyu kahve olsaymış, sanki daha güzel olurmuş.
Evet. En azından uyumlu olurdu bence.
Salonum koyu kahve diye
Alt tonları aynı değil ama bejin alt tonunda hani kahvelerin alt tonu bej. Bu da yani gri asla uymuyor.
Biraz mavilik de var bunda.
Evet.
antrasit aslında.
Halın da aynı şekilde.
Hı hı. Halımla beraber perdeye uyum sağladım yatak odamda.
Avize neden plastik? Alttan böyle ben plastiğim diye bağırıyor. Yani
Avize plastik değil aslında. İstersen elleyebilirsin.
Metal bence o.
Çıkıp bakabilirsin.
Mutfak avizesi gibi.
Hep mutfaktaki de aynı.
mutfakta da vardı aynısı.
Evet, aynısı.
Renkler farklı, model aynı.
Yani üstündeki desenler aslında güzel ama alttaki görüntü beni rahatsız etti. Çünkü çok alçak.
Bence gold seçseydi daha güzel uyardı odaya.
Şık bir başlık, şık bir odaysa eğer biraz daha şık
Yok.
Uyumlu olurdu en azından.
olabilirdi.
Lambamla beraber başlığımı kombinledim. O şekilde ilerledim yatak odamda.
Yatak örtüsü de bana birazcık şık geldi Buse, biliyor musun? Daha böyle avantgard bir odaya uygun bir yatak örtüsüymüş gibi.
Bence babaannenin olabilir bu da çeyizden. Çok eski bir model çünkü.
O kadar değil.
Yo, şu an gündemde olan bir model aslında. Sizler için bunu serdim. Evet, yatak odama biraz uymuyor dediğiniz gibi Buse Hanım. Biraz şık kaçıyor.
Başlı başına çok güzel bir yatak örtüsü bu arada ama bir tık daha böyle hani...
Evet. Sizler için serdim. Bir spor kaçmasın dedim.
Teşekkür ederiz.
Ağır olsun dedim. O sebepten dolayı.
Burada ağırlık yakalamaya çalışıyoruz. Burada sporluk yakalamaya çalışıyoruz. Avizede de aynı şekilde. Yani yine parçalar çok güzel tek tek ama sen yanlış birleştirmişsin.
Spor.
Bu yastıklar bu yatak örtüsünün takımı mı Buse, yoksa sen ekstra böyle kendin mi koydun?
Kendim ekstra koydum. Böyle dolu dolu gözüksün istedim Buse Hanım. Yastıklar iki tane olsun istedim.
Ama o tam böyle bir nevresimin takımı gibi değil mi?
Altım nevresim.
Altındaki çarşafın.
Hı hı.
Şöyle.
Evet.
Bu gece yattığınız yastık mı?
Evet, arkasındaki yastık nevresim yastığı, öndeki yatak örtüsü yastığı.
Yatak örtüsü.
Hı hı.
Buse kolayı çıkarmış, eğer gün içinde uyursam hemen kafamı koyayım diye.
Tabii ki de uyuyabilirsin.
Hayır Buse'cim, senin yastığın. Ben neden uyuyayım senin yastığında?
Uyumak istersen uyuyabilirsin. Uyumak istediğini söyledin az önce.
Buse bir şey soracağım.
Ben söylemedim, sen çıkarmışsın.
Bu hazırda var mı yatak örtüsü buraya günlük koyduğun? Yani şu an bizim bulabileceğimiz var mı?
Hı hı, var var. Evet var Buse Hanım, hemen söyleyelim getirsin.
Dış sesten istesek getirir mi?
Evet, dış ses getir.
Dış ses!
Buse'cim yerini söylersen getirebilirim.
Dış ses hemen giyinme odasının divandaki çekmecede, ikinci çekmecede.
Bir görelim bakalım nasıl olacak. Belki daha güzel olur ki bence daha güzel olur diye düşünüyorum.
Bundan daha güzel olacağına emin olabiliriz zaten.
Tabii daha güzel olur Buse Hanım. Siz geldiğiniz için bunu serdim dediğim gibi.
Evet şık ama hani bence uymamış buraya.
Teşekkür ederiz.
50 yıl öncesinin modası.
Battaniye gibi de kullanılır değil mi? Kalın yani.
Hı hı, evet.
Yatak örtüsünü nihayet bulabildim. Atıyorum, yakalayın.
Şimdi hemen şöyle bir açıp uygunluğuna bakalım hanımlar.
Bu da bohem gibi sanki.
Buse bunu koysaymışsın işte, serseydin bohem diyebilirdik belki.
İnan bu alttakinden kat kat daha güzel.
Bence de daha güzel durdu. Hem odaya da uydu.
Bence de daha güzel oldu. Hatta şu yattığın yastıklara da şunları geçirsen daha güzel olurmuş.
Bence de.
Yine Buse bizim için çok özenmiş.
Ver geçireyim, ver hemen.
Yaptıklarıyla.
Yardım edelim.
Ben tabii ki diğer örtüyü değerlendireceğim. Bu yoktu.
Kesinlikle katılıyorum.
Önceki kılıfı ben normalde gündelik hayatımda bile kullanmam.
Bak şöyle.
Kızlar dediğim gibi ben sizin için klasik bir yatak örtüsü sermek istedim. Çok ağır misafirlerimiz.
Allah aşkına Nagihan nasıl geçirdin onu?
Çok ağır bir yatak örtüsü serdin ama çok ağır bir yastık yok burada işte.
Çok ağır mı?
Bu
Akşam
Bu
çok ağır bir
yattığınız yastığı
nevresimin yastığı.
yastık değil.
Yatak örtüsü nevresimle beraber serilir ya
koymuşsun.
Çok basitleştirmiş.
arkadaşlar.
Ben beğenmedim.
Sana katılmıyorum. Ben nevresimle beraber yatak örtümü kullanıyorum. Hoş alta ne sereceksin? Nevresim sermeyecek misin?
Hop.
Yani daha mesela bunun kumaşı kadife mi ne bu?
Yastıklarınla beraber koyacaksın.
Kadife de var değil mi?
Kadife.
Bunun altına kadife bir yastık kılıfı olabilirdi.
İşlemeler kadife tabii ki.
Ama öncekinden daha iyi olurdu yani.
Kadife yastıkla yatmıyorum ben. Siz yatıyor musunuz?
Yani kadife.
Evet yani.
Ama sen normal bunu da gündelik kullanmıyorsun ki. Biz geldik diye sermedin mi?
Evet tamam ama bunun altına nevresim de sermen gerekiyor. Yatak örtüsünün altına sadece çarşafın altına serilmiyor.
Tamam da ama o yastık hayır, ben o yastık kılıfını hiçbir şekilde kabul etmiyorum.
Yani yatak başlığıyla örtü çok uygun renk olarak.
Renkler uygun olduğunu düşündüğüm için bunu serdim.
Ama bütünlük bakıyoruz ya.
Bütünlüğe bakınca zaten odaya uyuyor.
Kızlar Buse kabul etmeyecek. Ben size o kadar söyleyeyim.
Ben odada asla bir renk kombinasyonu da göremiyorum.
Size katılmıyorum kızlar. Evim dört dörtlük.
Evet.
Hiçbir yerine laf edemezsiniz.
Odada ne senin renk kombinasyonu olmayan ne?
Maalesef.
Buse Hanım, bunlar bejin kahvenin alt tonları değil.
Halı.
Başlığını bu şekilde, yani mobilyana göre.
Şöyle bir halıya doğru bir bak da bir gör bakayım renk tonlarını.
Zaten halıya baktım, içim karardı.
Halıyla perdeye uyum.
Evet halıyla kombinledim.
Başlığa bakıyorum, mobilyana bakıyorum, çok güzel ama asla tamamlayamıyorsun.
Dış ses bir halıyı alabilir miyiz? Bir kombinleyelim ya.
Banyo paspasına bakalım.
Halıyı da alamayız artık. Buse nasıl alalım halıyı?
Tamam.
Bu senin banyo paspasını görebiliriz dış ses, değil mi?
Tamam Musa. Banyo paspası mı?
Evet.
Aa!
Hangi devirde yaşıyoruz ya? Bu şekilde nasıl adlandırabilirsin?
İnan.
Yarın senin evini göreceğim halılarını,
Halının
Senin banyo paspası
yeminle sil halılarını.
fiyatı neydi acaba?
mı böyle?
Evet,
Buse.
Halımın fiyatı 1200 TL.
kabartmalı.
1200 TL.
Evet.
Bu arada Buse duymadın ama Merve dedi ki benim banyo paspasım onun aynısı dedi. Yarın göreceksiniz dedi.
Banyo peluş halıyı banyoda kullanmasını uygun görmüyorum Buse Hanım.
Banyoda kullanıyormuş.
Neden uygun görmüyorum? Ayaklarımız ıslak oluyor. Banyo biraz özel alan. Peluş halı oraya müsait değil.
Perde ve fonun fiyatını alabilir miyim?
Perde ve fonun fiyatı 7500 TL.
Biraz pahalı değil mi?
Fon perde de içinde ama tek bu perde değil ki.
Şey zaten evet.
Ama artık zaten
Fon perdem zaten bir sene önce yaptırdım.
Altında store da var.
altta bir de kalın, evet o da var.
Bence de normal.
Yatak odasını peki o dolapla takım mı almıştın Buse?
Takım almıştım Buse Hanım.
Sadece ayrı yerde kullanıyorsun.
Evet ben sadece yatağımı burada kullanmak istedim.
Bu da dahil hepsi içinde değil mi?
Hepsi içinde 110.000 TL.
Ne kadar almıştın? 110.000 TL.
Buse Hanım bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Genelde store perdeyi oturma salonunda kullanıyorlar. Neden yatak odasına tercih ettin? Öğrenebilir miyim Buse?
Store perdeyi.
Evet, altındaki.
Karartma perde yaptırdık. Aslında store perde karartma perde diye geçiyor. Bu store diye geçmiyor.
Anladım, karartma özellikli.
Hı, karartma özellikle.
Peki.
Duvarlarda hiç aksesuar yok. Neden kullanmadın? Saat yok, tablo yok.
Aynam yeterince yüksek ve büyük. Yatak odam küçük.
Hı hı.
Başlığım buraya kadar geldiği için tablodur, apliktir vesaire bu yatak odama müsait görmediğim için öbür yerlerde kullandım.
Aslında şu kolonun olduğu yere çok güzel olabilir böyle minik minik belki resimler.
Evimin öbür yerlerinde. Olabilir evet Buse Hanım. İşte onu koridorda kullandım Buse Hanım.
He.
Yatak odamda kullanmadım.
Evin her duvarını delmeyeyim dedin.
<laughs>
Buse ama sen bir fotoğrafçısın biliyorsun değil mi? Evinde hiç albüm, fotoğraf duvarda görmememiz.
Var var. Koridorda var.
Buse bugün bizi bol bol çekti ya. Onları çıkartırıp hepsini asacak galiba.
Ya aynen, hepsi şu duvara şöyle gelin evi
Aynen öyle. Hepsini şu
Şöyle bir
hatırası diye.
duvara asar.
albüm yaparız kızlar buraya.
Başka yere asar bilmiyorum ama bugün bol bol çekti.
Seni daha çok çekti. Bence sen daha iyi yerlere asar.
Mutfağı unutma ama mutfağı da as lütfen.
Tamam.
Gelinler ben mi yanlış düşünüyorum? Böyle vazo, çiçek bunlar daha çok salon aksesuarları değil mi yatak odasında?
Ben yatak...
O bence gelin çiçeğin.
Evet, gelin çiçeğim o benim.
Yatak odasında biraz karışık geldi bana.
Yani karışık gelmesi imkansız çünkü bir detay yok diyorsun ve karışık diyorsun.
Hiçbir şey yok zaten. Bir tane o var.
Evet, hiçbir şey yok, sadece o var.
Tamam detay yani karışık diyorsun aynı zamanda bir de yok diyorsun.
Evet, ne spor ne şık. Orada vazo var, çiçekler var. Her şey başka renk.
Sende bir böyle ayarsızlık var.
Ayarsız mı? Yarın gelirken renk kombinasyonlarını bir öğren bakalım. Hangi renk hangi rengin alt tonuymuş. Yarın evimde görürsün, ona göre yorum yaparsın. Bu kadar bilinçsiz yorumlarını kabul etmiyorum zaten seni.
Senin bilinçsiz yorumlarını ben kabul etmediğim için seni ayarsız diye adlandırdım.
Sen bugün bir araştır bakalım. Hangi renk hangi rengin alt tonuymuş. Gri ile bej aynı anda kullanılır mıymış? Git bunları bir araştır. Yarın benim evimde görürsün, bütün bej tonlarının hepsini göreceksin.
Benim evimde bütün renk kombinasyonlarını görmüşsündür diye düşünüyorum.
Merve bayağı iddialı. Gümbür gümbür geliyor.
Çok iddialısın sen ya.
Evet.
Evet, yarını gerçekten büyük gümbür gümbür bekliyorum. Fotoğraf makinemle geleceğim ve senin o yüz ifadeni böyle fotoğraf çekeceğim.
Çünkü bir yer
Renk kombinasyonlarını çekeceğim.
renk kombinasyonları hepsinin fotoğrafını çekmeni istiyorum. Ama artık beni çekme, olur mu?
Yarına büyük heyecanla geliyorum. Büyük merakla.
Sıkı sıkı hazırlanıp diyorsun.
Evet.
Evet, zaten çok sessiz kalıyorsun. Bunun altından neler çıkacak belli.
Sessiz mi kalıyorum?
Evet.
Evim...
Her söylediğimizde tamam diyorsun.
Tamam demiyorum.
Tamam demedi ki.
Hiç de tamam demiyor.
Hiç tamam demedim. Evimin dört dört aksine evimin dört dörtlük olduğunu iddia ediyorum. Evimde hiçbir kusur yok.
Buse dört dörtlük diyorsun, o zaman bugün gelinlerden çok yüksek puan bekliyorsun.
Evet Buse Hanım, çok güzel hazırlandım. Evim dört dörtlük. Aynı şekilde karşılamam vesaire. Her şey dört dörtlük. Bekliyorum tabii ki de kızlardan.
Umarım düşük puanlar gelmez günün sonunda.
Büyük emekler var burada.
Puanlarımızı açarken de fotoğraf çekecek misin?
Tabii ki de çekeceğim. Onların hepsini çıkartacağım.
Tamam. Puanlarımızı açarken de fotoğraf çek, o anı unutma.
Tamam.
Evin dört dörtlük mü değil mi bakalım.
Allah.
Evet, ben o an sizi çekeceğim.
Tamam.
Yüz ifadenizi sizin evinize geldiğinde de çekeceğim ama ben.
Keşke bu fotoğraf makinesinin böyle anlık çıkanı olsaydı.
Anlaşılan Buse bu hafta hepimize fotoğraf çekmeye devam edecek.
Evet.
Kamerayla gezecek arkadaş.
Buse bize bir albüm yaparsın değil mi? Şöyle açar açar bakarız.
Yaparım yaparım. Tabii ki de yaparım.
Fiyatını öğrenebilir miyim yatak örtüsünü?
Bu yatak örtüsünün fiyatını mı soruyoruz, bunun mu?
Hayır, alttakini.
Alttakini soruyoruz.
Bunu yorumluyoruz.
Bunu değerlendirmeyeceğiz çünkü.
Çünkü bunu yorumluyoruz.
Alttaki fiyat 1300 TL, 4 yıl önce alınmış, benim çeyizime koyulmuş bir yatak örtüsü.
Şu anda bunlar böyle bir 7-8 bin lira falan.
Evet, şu an aynı mağazasında 708.000 TL.
Evet. Yorumlarımız bitti sanıyorum hanımlar.
Evet Buse Hanım.
Evet Buse Hanım.
Haftanın ödüllü oyununa gideceğiz. Heyecanlı mısın Buse?
Çok heyecanlıyım.
Kendine güveniyor musun?
Kendime güveniyorum.
Hadi bakalım, ben de sana güveniyorum inşallah.
Teşekkür ederim Buse Hanım.
Haftanın ödüllü oyunundayız.